Evet dostlar, herkese merhaba. Ee, geçenlerde çektiğimiz dördüncü gurk tavuğumuzun e, on sekizinci gününe ulaştık. E, on sekizinci gün yumurta döl, doluluk kontrolünü yapacağız şimdi. E, şimdi arkadaşlar bu gurk tavuğumuzla alakalı e, gelen birçok soru var. E, gurk tavuklarda işte yumurtanın doluluk kontrolünü soranlar oluyor. İşte on sekizinci günden sonra nasıl bakılacağını soranlar oluyor. Ee, Burada arkadaşlar mümkün olduğu kadar en önemli nokta gurk tavuğu rahatsız etmemek. Ee, Yani şöyle düşünün. Ee, Bu tavuk doğal ortamında nasıl gurka yatıyorsa, nasıl kuluçkaya yatıyorsa bizim ona en doğal ortamı sağlamamız lazım. Ee, Bizim biliyorsunuz hafta sonları gittiğimiz bir kümesimiz var. Hafta sonları gittiğimiz için de gurka yattıklarında kümesimizden tavuğumuzu alıyoruz. Kendi folluğuyla getiriyoruz. Balkonumuzda bakıyoruz. Ve mümkün olduğu kadar yanına gitmiyoruz. Bu kümesimizde dahi olsa veya başka bir yerde de bakıyor olsak ya da kuluçkaya yatırıyor olsak bunu kesinlikle hayvanı rahatsız etmeyecek şekilde e, bakmamız lazım. Yani demin de dediğim gibi doğal ortamında nasıl hayvan kuluçkaya yatıyorsa onu en doğal halini o tavuğa onu sağlamamız lazım. Ona çabalamamız lazım ki en iyi çıkımı, en verimli çıkımı elde edelim, elde edebilelim. E, bu sebeple de normalde bazı arkadaşlar mesela iki günde bir, üç günde bir meraklarından ya da sabırsızlıklarından yumurtaları kontrol etmek istiyorlar. Öyle bir çabaları oluyor. E, bu da yumurtalarda zarara yol açıyor. Çünkü e, bunların çok oynan mesela ilk iki günü, iki günde yumurtanın hiç çevrilmemesi lazım. Yani tavuk mesela bir iki gün hiç yumurtaya dokunmaz. Ee, onun haricinde mesela e, yumurta yumurtayı tavuk belli aralıklarla çevirir ve bunu çok iyi bilir. Biz bunu sürekli oynadığımızda bu yumurtaya zarar verir. Ee, sürekli baktığımızda yumurtayı soğuturuz. Ee, sürekli baktığımızda onun sıcaklık değerlerini, nem değerlerini kaybettiririz. İçindeki civcivin gelişim e, şeyini, aşamalarını atlatırız. Bu sebeple de ben mesela on sekizinci güne kadar yumurtanın altında, şey tavuğun altındaki yumurtalara bakmıyorum. Bu kuluçka makinesinde de böyle mümkün olduğu kadar yapıyorum. İşte birkaç tane video çekmek anlamında e, arkada merak eden arkadaşlar için işte onuncu gününde falan çektiğim oldu. E, ama normal şartlar altında ben e, tavuğa hiçbir şekilde müdahale ed- edip de on sekizinci güne kadar rahatsız etmiyorum. on sekizinci günde de bakmamızın sebebi şu. E, tavuğun altındaki yumurtalar hem biraz işte dolu değilse azalsın, e, hem de yumurta e, patlama ihtimali oluyor. Havalar sıcak, yaz, yaz dönemi e, patlama ihtimali oluyor. E, bir de e, eğer fazla yumurta koymuşsak altındaki yumurtaların e, Daha sadeleşmesi anlamında iyi oluyor. E, bir de tavuk tabii bakımı da kolay olması için, rahatlaması için bir de civciv çıkacak. Civciv çıkacağından altında daha fazla yer olması anlamında on sekizinci günde çıkıma başladığı gün demek bu. E, başlayabileceği demek e, oluyor. on sekizinci günden sonra her an civciv çıkımını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. İlla yirmi birinci günde çıkacak diye bir şey yok. on dokuzuncu günde de çıkabilir, yirminci günde de çıkabilir, yirmi birde de çıkabilir, yirmi ikide de çıkabilir. E, panik yapmamak lazım. E, burada bir diğer önemli husus, on sekizinci gün baktık yumurtalarımıza, dolu olanları tekrar altına koyduk ve civciv çıkmaya başladı. E, bu sefer de tavuğun kalkma ihtimali var. E, bir tane civciv çıktı, iki tane civciv çıktı. Eğer tavuk bu civcivin e, cikleme sesini duyduktan sonra huysuzlanıp kalkmaya yelteniyorsa tavuğu folluğun içinde tutmaya bakın. E, bunu da nasıl yapacaksınız? Benim mesela gördüğünüz, gördüğünüz gibi e, folluğun sadece ön tarafı açık. Ben bunu bir örtü yardımıyla yapıyorum. Ve tavuk bir iki tane civciv çıkardıktan sonra kalkmasını engelliyorum arkadaşlar. Bir bez yardımıyla bu kalkma halini ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Şimdi tabii doğal olarak tavuk birkaç tane civciv çıktıktan sonra ister istemez civcivlerini doyurmak, işte su, su vermek, böyle bir anne içgüdüsü olarak bunu yapmak isteyecektir. E, tabii şimdi siz bunu tavuğu burada tutmak e, tutmaya çalışınca da o ihtiyacını gidermeniz gerekiyor arkadaşlar. İşte tavuğun şu sağına soluna ulaşabileceği kolay bir yere e, kalkmadan e, bir yem yardımıyla, bir küçük kapla su e, dökmeyeceği şekilde, işte birazcık yem civcivlerin de yiyebileceği şekilde. E, bunun için bunu işte yumurta sarısı yapabilirsiniz. İşte haşlanmış yumurta, beyaz akı veya yumuşak, yani civcivin yiyebileceği ölçüde, e, kıvamda diyeyim daha doğrusu. O şekilde yanına koyup civcivlerine yedirmesini sağlayabilirsiniz. Böylece civciv e, annenin altında kalacaktır. Tavuk da e, kalkma e, şeyini giderecektir ve kalkmayacaktır folluğundan. Bu şekilde de diğer geri kalan yumurtalarında çıkmasını sağlayacaktır. E, bu önemli bir şey arkadaşlar. E, bir diğer husus var. E, civcivleri, çıkan civcivleri kesinlikle tavuğun altından almıyoruz. E, böyle söyleyenler varmış. E, ben de çok şaşırdım açıkçası çünkü hiç olmayacak bir şey. E, kesinlikle tavuğun altından civcivleri almıyoruz. E, çıkan civcivler kesinlikle annenin altında kalmalı. E, çünkü Çıkan civciv ıslak oluyor. Belli bir sıcaklığa e, erişmek istiyor. Yani belli bir sıcaklıkta kalmak istiyor. Belli bir nem e, şeyinde kalmak istiyor. Bunu da anne ancak kendi altında sağlayabilir. O sebeple de çıkan civcivlerin kesinlikle annenin, annenin altında kalması lazım. En sonunda işte e, yumurtaları ara ara kontrol ettikten sonra baktık hiç dolu yumurta kalmadı, çıkma ihtimali kalmadı yumurtaların. Ondan sonra tavuğumuzu serbest bırakıyoruz ve e, yemlenmesini sağlıyoruz. Şimdi dilerseniz e, tavuğumuzun on sekizinci gün yumurta doluluk kontrolüne başlayalım. Işıklarımızı kapatıp bunu bir cep telefonunun flaşıyla yapıyoruz. Çünkü en keskin ve en parlak ışık e, bu flaşlarda oluyor. E, el feneriyle falan da kontrol edebilirsiniz. Ama e, cep telefonunun, cep telefonunun flaşında çok net görünüyor. Tavsiye ederim. Siz de öyle yap-, yaparsanız iyi olur. Buyurun, e, yumurtaların kontrolüne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzun altına elimizi sokacağız. Tabii biraz gagalama olacak ama artık ona da katlanacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Dur kızım. Bakalım yumurtalarına. Var mı içinde bir şey? Civcivlerine bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi maşallah. Şu şekilde dolu olduğunu görüyorsunuz. Ve gelişimi de gayet güzel. Hava boşluğu güzel. İçinde e, mümkün olduğu kadar doldurmuş e, yumurtayı. E, maşallah diyoruz. Dolu yumurtamızı da kenara alıyoruz. Şu şekilde. Tavuğun altına koymayın ki tekrardan şey yapmasın tavuk. Karışmasın yumurtalar. Buna da bakalım. Evet. Evet maşallah. on sekizinci gün olması nedeniyle yumurtanın içindeki civcivin hareketini de görebilirsiniz arkadaşlar. Yani dikkatlice bakarsanız, ama hızlıca bakmanızda fayda var. Çok fazla oyalanmadan. Buna da bakalım şöyle. Bu biraz değişik olmuş ama hareket var. Problemimiz yok. Maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi damarlarını görüyorsunuz. İçinde doluluğunu görüyorsunuz. Hava boşluğunu falan nasıl ayarlamış Rabbim. Tavuğa böyle bir hissiyat vermiş. Altındaki yumurtaların sıcaklığını, nemini kendisi ayarlıyor. Ve bu konuda da çok profesyonel. Yani değme makinelere taş çıkarır. Hiçbir problem olmadan da civcivlerini çıkarıyor. Hepsi de dolu şimdi baktıklarımızın. İnşallah diğerleri de öyle olur. Benim güzel kızım. Tabii burada Tavuğun da yatmasını bilmesi lazım arkadaşlar. Yani ilk kez yatan tavukla ikinciye, üçüncüye yatan tavuk aynı olmuyor. Bazıları acemi oluyor. Yatmasını çok beceremiyorlar ilk kez yattıkları için. O tavuklara da yardımcı olmanızda fayda var. İşte yumurtası kenarda kalmışsa altına sürükleyebilirsiniz. İşte kalkmaya çalışıyorsa kaldırmayıp yumurtanın üzerinde kalmasını sağlayabilirsiniz. Bakın maşallah. Yani hepsinin hava deliği neredeyse aynı derecede. Demek ki nemini de sıcaklığını da maksimum ölçüde sağlamış tavuğumuz. Çok güzel ayarlamış. Kızımıza kocaman aferin diyoruz. Değil mi kızım? Çok da uysal. Bakın işte bir tane boş yumurta. Gördüğünüz gibi içi mesela bakın bu yumurtamız boş. Bütün ışık dışarıya çıkıyor. İçinden geçiyor. Bunda civcivimiz yok. Bunu kenara alacağız. Kızım bir tane yumurta boş. Ama bu senin suçun değil. Evet, dolu. Şöyle kenarda tutabiliriz belli bir süre. Çok da soğutmadan yumurtalarımıza bakacağız. Bakın kanadı nasıl belli. Çok az kalmış çıkmalarına da. İnşallah hafta sonu bütün civcivlerimizi görürüz. Bu fıstığın altına on beş tane koymuştuk yumurta. Bakın görüyorsunuz. Tüyleri nasıl belli, kanadı nasıl belli. Yani biraz daha bekleseniz hareketi kesinlikle görürsünüz içinde. Ama biz soğutmak istemiyoruz değil mi kızım? Şöyle tutalım. Hepsi aynı seviyede. Maşallah. Her şeyini çok iyi ayarlamış. Bakayım var mı kızım? Yok. Yani bir tane yumurtamız boş çıktı. Diğerlerini şimdi tekrardan yumurta, yumurtaları tavuğumuzun altına koyacağız. İnşallah bereketli bir çıkımımız olur. Şimdi yumurtalarımızı tekrardan tavuğumuzun altına koyalım. Bunu koyarken dikkat edin arkadaşlar, gagalamasın. Gagalarken de kırabilir yumurtaları. Kaldır kızım kendini. Evet. Şöyle. Zaten o belli aldıktan sonra kendi yerleştirecek. Dur kızım. Dur. Şöyle güzelce. Ha? Ha? Sallanmaya başlar birazdan. Ama bu kızımız çok uysal. Şey yapmıyor yani, rahatsız olmuyor. Gagalamıyor da elimizi.
Dur kızım. Dur yavrum. Elinizi böyle üstünde tutun ki tavuk gagalamaya çalıştığında şey yapmasın. Yumurtaya gelmesin. Yumurtayı kırabilir. Yumurtayı kırarsa civciv içinde otomatikman ölür arkadaşlar. Sonra zaten düzelteceğiz. Şöyle dur kızım. Dur yavrum. Dur. Heh. Evet. Evet, bu da senin. Şöyle güzelce itelim. Bir tane kaldı. Onu da vereyim. Sevineceksin. Seviyorsun sen. Bunlar senin civcivlerin. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Şimdi mesela on sekizinci gün olduğunda ve yirminci gün olduğunda civciv yumurtanın içinde harekete ve ciklemeye başladığında tavuğumuz o civcivin civcivle iletişim kuruyor. Konuşuyor ve sesini tanıyor. Bu yönüyle de bunu bilmenizde de fayda var. E, Tavuk yumurtanın içindeki canlıları falan da bildiğinden e, ona göre de davranıyor. Sıcaklığını falan da ona göre ayarlıyor. Yani tamamen bir mucize. Hani şey derler ya, yumurtaya can veren Rabbim, gerçekten öyle bir şey. E, hakikaten bir mucizeyle karşı karşıya kalıyoruz. E, İnşallah bunu e, bunu da kendimizce e, anlar ve kıymetini de biliriz. Beğenirseniz videomuzu seviniriz. Abone olursanız da seviniriz. Yorum yaparsanız ayrıca seviniriz. Aklınıza takılan sorular olursa sorabilirsiniz çekinmeden. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.